Gözükmüyor harbiden de lan.
UFO da gözükmüyor lan.
Aha. Ananı sikeyim UFO. Bak kanka buradan nasıl belli oluyor görüyor musun?
Hani lan?
Bak. Bak. Görüyor musun kanka?
Mal o yıldız sanılır lan.
Aga yıldız değil bu UFO. Bak bak aga hareket ediyor bak. Bak.
<laughs>
<laughs> Aga harbi diyorum ha. Şşş.
Allah var.
Fena kanka ben sana söyleyeyim yani bak. Bundan bize ekmek çıkar. UFO bu. Bu UFO. Bence bu şeyden gelme kanka. 51. bölge. <laughs> Amerikan götverenlerine sesleniyoruz buradan. 51. bölge üzerinde uçuş yapmayın sikerler.
Bize kene yollamayın. Aman koduklarım.
Bak bu sizin memleketten gelme amınızı ver oradan füzeyi ver, füzeyi ver. <laughs> Nerede bak kayboluyor bak. Bak kayboluyor arada bak. Aha buldum gene şurada. Bak zoomluyorum görün. Bak UFO gören masum köylü hadi koçum benim. Görüyor musun? Görüyor musun kanka? Öyle çok yapma am zannederler yani. Çok zoom atma. Nerede? Bak kaybol bak. Yanıp sönüyor bak.
Hep Amerika'nın oyunu.
Görüyor musun? UFO. Amerika'nın oyunları bunlar sikerler adam olun.
<laughs>
Hadi siktir gidelim.